Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bir Süper Kupa maçıyla karşınızdayım. Arkadaşlar, rakip bizden düşük gibi gözükse de aslında yani şey olarak düşük ama level olarak da düşük olduğu için yani bu adamın gerçek gücü aslında yüzde yüz on üç. Şimdi adamın Süper Lig'deki bazı maçlarına baktığımız zaman mesela burada orta ve soldan gelmiş. Burada gene ortadan gelmiş çoğunlukla. Maç başladığında arkadaşlar her iki kanattan atak yönü vereceğim. İlk on birimiz gördüğünüz gibi tamamen parlıyor. Hatta yedeklerimiz de parlıyor arkadaşlar. Gayet iyi. Bir dakikadan daha az kaldı. Yani bir sıkıntı olacağını ben sanmıyorum şahsen Süper Kupa'da ama gene de bakalım yani dizilişte ne diyor? üç iki iki bir arkadaşlar. Şimdi üçlü bir savunma var ama galiba evet D L ve D R'li bir savunma var. Biraz da garip arkadaşlar, bakın çok yani dizilişi biraz şey orantısız mı diyeyim, ne diyeyim. Arkadaşlar serbest vuruş ustası var adamın. O yüzden top çalmayı zora almayacağız. Oluk olmadık yerlerde serbest vuruş gelebilir. O yüzden de normalde bırakacağız. Şimdi maç başladığı anda hemen her iki kanattan atak yönü vereceğiz. Evet, hücum basıyoruz arkadaşlar. Talimatlardan her iki kanattan diyoruz. Evet, adam arkadaşlar büyük ihtimal savunma oynuyor. Aslında o yüzden biz de savunma kısa pas yapabiliriz. Şimdilik biraz oyunu çözene kadar adamın. Evet, Miraç kardeşimiz, adı şekilli olan kardeşimiz Mehmet Ateş, Mehmet ve Nuri As kardeşimiz destek veriyor. Evet, adam bastırıyor arkadaşlar. Ama sıkıntı yok yani, biz de ben buralara kadar rahatça geldik. Adam savunma veya sert savunma oynuyor arkadaşlar. Bizim de savunmada kalmamız iyi olur. Hücum yaparsak. Evet. Gol yedik arkadaşlar. Yani Süper Kupa maçında ilk kez böyle bir şeyle karşılaşıyorum.
Evet, iki ile yersek arkadaşlar sert hücum alacağım takımı. Biraz bekleyelim. Duruma göre arkadaşlar. Şimdi topa sahip olma bonusu basacağım. Evet. Kalecimiz kurtardı. Evet, adamın bir oyuncusu sakatlandı arkadaşlar. Yani o duran top gol olsaydı çok çok sıkıntı olacaktı bizim için. Şimdi savunma oynuyoruz. Evet. Savunma oyuncularımızdan biri gerçekten kötü oynuyor arkadaşlar. Şimdi adamın dizilişine bakalım. Yani bu adam niye bu kadar iyi geldi bize? Bakın şu oyuncuları boşta. Büyük ihtimal ondan dolayı. Şimdi bakalım. Evet, puanlarımız bayağı bir düştü. Nasıl bir önlem alabiliriz oyunculara karşı? Arkadaşlar çift D M C oynayabiliriz belki. Bakacağım. Şöyle yapacağım. D M C'lerimizi iki tane yapalım. Şu D C'lerimizi yaklaştıralım arkadaşlar. Hatta bakalım. Aslında, e, ne yapabiliriz diye düşünüyorum. D C'leri üçleyip şöyle M C'mizi şöyle alalım olmazsa. Bir de bakalım. Kaygusuz'u arkadaşlar şuraya alacağım. Bakalım. Evet, boşta gayet iyi. Eğer takım gol atamazsa arkadaşlar, evet, topa sahip olma basacağım. Sert hücumu alabilirim takımı ikinci yere. Yani bazen arkadaşlar gerçekten oyun talihsizlik yapabiliyor size. Şimdi baktığımız zaman, e, sağ bekimiz, yani biraz daha bekleyeceğim arkadaşlar. Duruma göre sert hücuma geçebilirim. Hatta bakalım bir. Yani kim kötü oynuyor? Tekrardan altı nokta sekiz, beş nokta dokuz, beş nokta yedi, yani bayağı defansımız çökmüş durumda arkadaşlar. O yüzden yani baktığımız zaman da evet, bu adam ortadan geldiğine göre biz her iki kanattan verdik atak yönümüzü. Biraz daha bekleyeceğim. Sert hücum uzun pası alabilirim arkadaşlar. Topa sahip olma oranımız gayet iyi. Kaygusuz atarsa çok iyi olur.
Evet, sert hücum alıyorum arkadaşlar. Sert hücum ve uzun pası alıyorum. Yani kontrataktan bir gol yiyebiliriz. Ama yapmak zorundayız. Yani bir sıfır gerideyiz arkadaşlar. Yani ilk kez bir Süper Kupa finalini kaybedebilirim ve gerçekten adamın taktiğini çözemedim. Yani böyle bir taktikle adam beni yenebiliyor. Ama çok büyük bir ihtimal sert savunma oynadığı için arkadaşlar. Bence yani sert savunma oynuyor. Bakalım kurtarışlar üçe üç. Evet, Kaygusuz sürekli kaçırıyor arkadaşlar. Bakalım Ataer'in puanı iyi aslında. Kaygusuz'u olmazsa arkadaşlar Kaygusuz'u M C'ye diğer taktikler yaptığımız gibi şu A M R'mizi de oyuna alalım. Çünkü Kaygusuz gerçekten kötü oynuyor. Yani S T'de kötü oynuyor. Yani defansımız gerçekten çok kötü şu an. Yani kötü oynadığım maçlar oluyordu ama bu kadar kötü böyle bir rakibe karşı adam büyük ihtimal bizim yaptığımız gibi bütün oyuncularını parlatmış. Evet, puanlarımız düşmeye devam ediyor ama savunma oyuncularımızdan birinin puanı yükseldi arkadaşlar. Evet, gol gelir mi? Evet. Yani gerçekten A M R'miz orada çok çok rahat o golü atardı. Evet, puanlarımız az biraz da olsa arttı arkadaşlar. O top bizde. Gerçekten adam nasıl kapandıysa arkadaş gol atamıyoruz ya. Toplam şutta öndeyiz. Evet, kurtarışlarda da biz öndeyiz. Adam demek ki iyi gelmiş. Evet, destekler devam ediyor ama takımımız bir türlü gol bulamıyor arkadaşlar. Dakika yetmiş dokuz.
Şu oyuncularımın oklarını kaldıracağım arkadaşlar. İleri ok vermeyeceğim ama okları kaldıralım. Artık defans mefans yapmamıza gerek yok çünkü dakika seksen. Gol atamazsak arkadaşlar Süper Kupa gidecek. Gerçekten yani inanılmaz bir savunma yapıyor adam. Yani maçı çok büyük bir ihtimal kaybettik artık arkadaşlar. Yani gerçekten elimizden geleni yaptık ama oyun şu an gerçekten adamı tutuyor. Dedim ama golü attık. Son anda golü attık. Hemen e, biz de arkadaşlar sert savunma kısa pasa alalım takımımızı. Duran toptan hemen şöyle yapacağım. Şu üç oyuncum arkadaşlar geriye ok vereceğim. Sağ, hatta şu dördüne vereyim. D L ve D R'yi vermeyeceğim arkadaşlar geriye ok. Son anda yani Resulzade'nin golünde son anda, yani şu an gerçekten arkadaşlar oyun resmen kupayı karşı takıma vermek için uğraşıyor. Bakın bu adam gerçekten sıkıntılı. Bu yani bu adam hatta kaçla oynamış? sekiz nokta bir ile. Bakacağım bu adamın becerileri nasıl? Evet gayet iyi. Yani bu adamdan serbest vuruştan çok çok rahat gol yiyebiliriz. Aynı benim kaygısızım gibi S T, A M C, M C oynayan bir rakip. Topa sahip olma basıyorum. Arkadaşlar adam sert savunma oynuyor büyük ihtimal. Ben de sert savunma oynayacağım. Yani o yüzden savunma oynamak pek bir fazla işe yaramadı. Evet. At yerinden boşa giden bir orta. Arkadaşlar hemen biz şöyle bir şey yapacağız. E, penaltılarımızı da ayarlayalım aslında. Resulzade, e, Kaygusuz vursun, Ataeri. Şimdi A M R'miz vuracak, Ataeri vuracak. Resulzade, Kaygusuz, söz gelmez. Bence gayet iyi. Yani Santrofor, A M L, A M R, M C'lerimizden M C'miz, hatta şu diğer D M C'miz diyelim.
Evet, gol yiyebiliriz arkadaşlar. Evet, gol yedik. Tekrar sert hücum, uzun pasa alıyoruz takımı. Evet, bir tane daha yedik arkadaşlar. Dediğim gibi duran toptan gol yedik iki tane. Yani dediğim gibi korktuğum başıma geldi. O adam büyük ihtimal bu adam <laughs> top çalmayı kolay aldı. Arda arda iki tane frikik aldı arkadaşlar. Ben de öyle yapacağım. Yani artık maçı kaybettik büyük ihtimal. Çok çok büyük bir ihtimal kaybettik. Yani evet, kaybettik arkadaşlar. Yani kesinlikle kaybettik. Ama gerçekten toplam şutta her şeyde daha iyiyiz. Evet, kaybettik arkadaşlar. İlk kez Süper Kupa finalini kaybettik. Yani garip bir istatistik. Toplam şutta biz öndeyiz. İsabetli şutta adam önde. Yani gerçekten şunu söyleyebilirim. Oyun yani arada yapıyor arkadaşlar. Yani bu olan, olan bir şey. Ve o yüzden, e, sıkıntı yapılacak bir durum yok. Her iki kanattan atak yönü verdik ama adam ortadan geldi ve gerçekten şu adam yani bizi mahvetti. Bakın adam mutant değil ama benim dediğim gibi üç mevkide oynayan S T, A M C, M C ve bakın iki tane sadece şeyi açık değil. Şimdi adam zaten liginde de iyiymiş. Yani gerçekten tebrik ediyorum bu adamı. Beni ilk kez bir takım Süper Kupa'da yendi ve gücü bu kadar düşük olmasına rağmen şöyle dediğim gibi bir olay var. Adamın zaten gücü normalde yüzde yüz on üç. Şimdi maçın adamı büyük ihtimal şu adam oldu. Bakalım. Evet, bu adam oldu arkadaşlar. Tutamadık yani, bir adamı tutamadık. Adam yani bir asist iki golle oynadı. Yani garip bir maç oldu benim için. Taraftarlarımıza çok teşekkürlerimizi iletiyoruz. Maalesef ki maalesef arkadaşlar kaybettik. Yani ilk kez Süper Kupayı kaybettim. Hatta bakalım Süper Kupa'nın şeyi nasıl oluyor, ikincilik ödülü. Hemen oyunu açıp kapatalım. Geliyorum. Evet arkadaşlar, tekrar geldim. Süper Kupamız böyle gözüküyor arkadaşlar. İkincilik olarak. Yani ilk kez görüyorum bunu. Yani daha önce Süper Kupa'da hiç ikinci olmadım. Ama gerçekten talihsiz bir maç. Yani gerçekten ama gerçekten talihsiz. Arda arda iki serbest vuruş oldu. Yani oyun resmen ama resmen kaybetmemizi istedi. Şöyle bir bakalım.
Serbest vuruşlar dörde bir. Top çalma bizim daha fazla. Faullerimiz biraz daha fazla. Yani topa sahip olma. Bakın neredeyse üçte bir, üçte bir sahip olmuş adam. Ama yani gerçekten toplam şutta da iyiyiz. Ama gelin görün ki arada böyle olabiliyor. Yani tekrar bakacağım ben adamın dizilişine. Yani aslında iyi de bir diziliş değil ama bu adam büyük ihtimal bütün oyuncularına geri ok vermiş. Sert savunma yapmış. Herhalde uzun pas yaptı, kontrata açık yaptı bilmiyorum ama, e, adam bir şekilde bize gol, golleri attı. Neyse arkadaşlar, sağlık olsun. Ben, e, takım gücünü düşürmeyi akşam dokuzdan veya öğlen üçten sonra yapabilirim. Belli olmaz çünkü federasyon maçlarımız var. Şu an takım gücünü düşürmeyeceğim. Yani bu kötü oldu bizim için. Yani evet, şu an burada bakın beraberlik gözüküyor arkadaşlar. Şey gözükmüyor. Mağlubiyet gözükmüyor. Uzatmalarda yenildiğimiz için. Neyse, sizleri dört beş bir V ile bırakıyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.